Metabolizmanız kilitlenmiş gibi mi? Merak etmeyin, bu sinir bozucu sorunun kilidini şimdi birlikte açacağız. Her şeyi doğru yapıyorsunuz. Diyet, spor. Ama tartı inatla oynamıyor, değil mi? İnanın bana, sorun iradenizde değil. Vücudunuz kıtlık moduna geçti de ondan. Mesele sadece kalori değil, asıl konu hormonlar. Bunu bize kimse söylemedi. İşte bu iki hormon dengesizse yediğiniz o sağlıklı salata bile yağa dönüşüyor. İnanılmaz. Büyük ihtimalle bu üç hatadan birini yapıyorsunuz. Hadi ilkiyle başlayalım. Güne sadece meyveyle başlamak çok masum görünüyor, değil mi? Aslında tam bir tuzak. Yani daha ilk öğünden vücudunuza yağ depola komutu veriyorsunuz. İşte bu kadar basit. Çözüm basit. Kahvaltınıza protein ekleyin. Meyvenin yanına da ceviz, badem gibi dostlar. İşte denge bu. Gelelim ikinci hataya. Çoğumuzun sağlıklı sandığı o meşhur alışkanlık. Eğer sürekli bir şeyler atıştırıyorsanız insülinin düşmesine asla fırsat vermiyorsunuz demektir. İnsülin hep yüksekse vücut depoladığı yağı yakamaz. Yağ yakma motorları tamamen kapalı. Çözümü mü? Çok basit. Öğünler arasına en az dört saat koyun. İşte bu kadar. Ve şimdi geldik en önemlisine. Bu üçüncü hata oyunu tamamen değiştirebilir. Mide asidiniz zayıfsa proteinleri sindiremezsiniz. Bu da metabolizmayı yavaşlatır. Çok kritik. İşte o gizli silah, elma sirkesi. Yemekten hemen önce suya bir kaşık, hepsi bu. Bakın aradaki farka. Sirke, kan şekerinin fırlamasını engelliyor, yiyeceği enerjiye çeviriyor. Tam yüzde otuzluk bir düşüş. Bu yemeğin yağ olarak depolanmasını önlüyor. Harika değil mi? Peki bir an düşünün, sizin hatanız hangisiydi? Kahvaltı, atıştırmalıklar yoksa mide asidi mi? Haydi kendi hatanızı yorumlara yazın. Görelim ve birlikte çözelim bu işi. Nedenini anladık. Artık bu bilgileri size özel bir plana dönüştürme zamanı geldi. İşte bu plan için Fit Gena uygulaması yanınızda. Vücudunuzu gerçek bir yağ yakma fabrikasına dönüştürün. Hemen indirin ve başlayın. Link aşağıdaki açıklama kısmında sizi bekliyor.